İbadet, hizmetten usanmak niye? Sen imtihandasın, sınan be kardeş. Zikri, fikri, şükrü boş sanmak niye? Bunun sonu cennet, cinan be kardeş. İnanan çalışır, inan be kardeş. Ömür hızla erir bir kar misali. Sabırla arayan bulur visali. Amelsiz edebiyat, ağız ishali. Şaşırır şeytana kanan be kardeş. İnanan ulaşır, inan be kardeş. İnanarak iste her bir duanı. Tam imanla işle hizmet davanı. Aklından çıkarma yüce divanı. Hesaba çekecek Hennan be kardeş. İnanan kazanır, inan be kardeş. Bir hizip meali okuyamazsan, birkaç satır yorum şakıyamazsan, vakit iptir, nakit dokuyamazsan, temeli çürüktür, binan be kardeş. İnanan başarır, inan be kardeş. Siz de üzülmeyin, ezmeyin bizi. Tembellik, gafletle üzmeyin bizi. Suizanla kötü sezmeyin bizi. İslam'ı gösteriş sanan be kardeş. İnanan katlanır, inan be kardeş. Dinar için dinini araç yapanlar, ahretin dünyaya haraç yapanlar, vicdan tarlasını kıraç yapanlar, sizleri kahreder Mennan be kardeş. İnanan sakınır, inan be kardeş. Şükür milli çözüm haklı hayırlı, hayat hep düz değil yokuş bayırlı. Cennettir dört mevsim çiçek çayırlı. Can vereni bekler canan be kardeş. İnanan dayanır, inan be kardeş.
Bil, mürşidi kamil olmayan kişi, hiç hayra varır mı cahil gidişi? Hep sarpa saracak sonunda işi. Her usta olur mu Sinan be kardeş? İnanan sığınır, inan be kardeş. Tebliğciye fırsat, hanlar, meydanlar. İntibaha gelir paslı vicdanlar. Medreseye döner küflü zindanlar. İşte örnek Yusuf, Kenan be kardeş. İnanan çırpınır, inan be kardeş. Her tür insan çıkar Muş'tan Mekke'den. Huzura ulaşır hayrı hak eden. İnanç süt çıkarır elbet tekeden. Haklı konuş, ister kınan be kardeş. İnanan çalışır, inan be kardeş.